Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video paylaşamamıştım. Bugün çilli begonya kızımı paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi ben çilli begonyayı budadım. Çok büyümüştü. Budadım ve budadıktan sonraki hali gerçekten çok beni mutlu etti. Seni çok seviyorum çilli kızım. Evet, çilli begonya suyu ne fazla çok sever ne de sevmez. Orta derece. Ben aslında toprağı kurudukça suluyorum. Çünkü çilli begonyaya fazla su verdiğim zaman yapraklarında yumuşama oluyor. Çilli begonyanın en çok sevdiği kür haşladığımız yumurtanın suyu. Evet, onu çok seviyor. Bir de pirinci, yıkadığımız pirincin suyunu çok seviyor. Ben bunları sürekli veriyorum. Normal su asla vermiyorum. Bugün kısacık bir video yapmak istemiştim. Ne diyoruz? Takipte kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.